Elektromanyetik radyasyon yayan bilgisayar, mikrodalga fırın, cep telefonu gibi cihazlarla donatılmış alanlarda yaşıyoruz. Geçmişte çevre kirliliği olarak su, hava, gürültü kirliliği bilinirken şimdi iletişim teknolojisinden kaynaklanan bir kirlilikle karşı karşıyayız. Elektromanyetik kirlilik. Peki bu kirlilikten nasıl korunabiliriz? Biz sorduk, Üsküdar Üniversitesi Mühendislik Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Osman Çerezci cevapladı.
Elektromanyetik kirlilik artık bilimsel literatüre çevre kirliliği olarak girmiş durumda. Elektrikle çalışan tüm cihazlar çevresine elektromanyetik radyasyon yayınlıyor. Ne kadar teknoloji artarsa o kadar çevremizde elektromanyetik alan yayılıyor. Bakın şimdi bu kirlilik kelimesi o kadar gerekli ki Çevre ve Orman Bakanlığı 2010 yılında yönetmelik çıkardı elektromanyetik radyasyon maruziyeti konusunda. Dolayısıyla artık ülkemizde de bu konuda dikkat edilir oldu. Biz bireysel olarak yaşadığımız evde nasıl bir kirlilik içerisindeyiz elektromanyetik alan açısından? Yatağımızın yerleştirilmesini özellikle bebekler için çok çok daha önemli oluyor. Odadaki eşyaların yerleştirme biçimlerine elektromanyetik kirliliği bireysel olarak azaltmak açısından dikkat etmek gerekiyor. Prizlerin bulunduğu yerlerde başucu yapmamak lazım örneğin. Telefonu eğer çok yakınımızda tutarak uyuduğumuz zaman etrafımızda elektromanyetik kirlilik dolaşıyor. Yani çalışmasa bile o sürekli olarak baz istasyonuna alışveriş içerisinde bulunuyor. Baz istasyonları ile ilgili çalışmalar devam ettiği zaman çevremizdeki elektromanyetik radyasyon seviyesi 0,1'lerdeydi. 5G'ler devreye girdiğinde daha sık baz istasyonları çevremizde olacak. Bu bir gerçek. Dolayısıyla bu değerin iki kat artabileceğini de tahmin etmek mümkün.